Evet arkadaşlar, karakoldayız. Telefonların başındayız. İhbarları, gelen ihbarları polisleri yönlendiriyoruz.
Evet, şimdi telefonu arayacak.
Şimdi birazdan telefon çalarsa ihbara gideceksiniz, tamam mı? Sizi işe aldım.
Evet, hemen hemen hırsızları
Çok yoruldum.
Bak sizi işe aldım.
yakalayacağım.
Size maaş yok, tamam mı? Ona göre.
Maaş yok mu?
Tamam.
Sadece günde bir kere yemek veririm. O da ekmek arası sucuk vereceğim, tamam mı?
Kaç yemek? Yeter.
Anlaştık. Para yok yani.
Allah'tan yemek olsun daha iyi.
Ha. Bir de çalışma saatiniz yirmi dört saat. Sürekli çalışacaksınız hiç uyumadan.
Yirmi dört. Tamam.
Tamam. Uykunuz gelince uyumayın sakın.
Tamam. Kim arıyor? Kim arıyor?
Alo, polis memuru Salih.
Babam arıyor şimdi.
Ne?
Ne?
Bankayı soymuşlar.
Bankayı soymuşlar arkadaşlar.
Hangi banka? Yukarı bankayı soymuşlar. Tamam, ekip gönderiyorum şimdi.
En yukarı.
Koşun, yukarı bankayı soymuşlar.
İsmi neymiş?
Ahmet, Ahmet yukarı.
Ahmet'miş arkadaşlar.
Evet, Ahmet'i. Ah Ahmet'i yakaladı.
Ahmet.
Getir bakayım Ahmet.
Ahmet.
Dur. Ahmet. Oğlum bankayı sen mi soydun? Seni hapse atacağız. Atın onu hapse. Atın hapse onu.
At at at. Gel lan.
Ahmet'i. Heh.
Tamam.
Ee, suçluyu yakaladık.
Tamam. Birazdan daha da yakalım.
Cezaevine attık. Şimdi
Ben birazcık dinleneceğim.
Evet.
biraz dinleniyoruz. Mola veriyoruz.
Göster, göster.
Dur. Abi kişi arıyor. Kim arıyor arkadaşlar?
Alo polis memuru. Ne? Markete hırsız girmiş.
Market hırsız gibi şu. Burada.
İsmini biliyor musunuz hırsızın? Ne? Fevzi diye bir hırsız girmiş.
Yakaladım. Buldum buldum.
Yakaladım, öbürünü de buldum.
Buldum.
Aa bak bak Fevzi robot kılığına girmiş. Fevzi, markete sen mi girdin ha?
Evet, ben soydum.
Ha, o zaman seni hapse atmak zorundayız.
Hayır, ben onu.
Atın onu hapse.
Ben açacağım.
Ben
Tamam, atın onu hapse.
Of, ben açacağım bir dahakine Zeynep.
Tamam.
bir dahakine sen atın. Gene.
Kim arıyor? Kimmiş?
Alo. Ne?
Alo.
Ormana ayı mı girdi?
Orman arıyor gibi.
Ama hanımefendi, ormana ay giren ayıya biz bir şey yapamayız.
Ya ben.
Tamam, kapatın.
Geldi.
Alo. Ne? Amcanız sizi dövdü mü? Amcası yeğenini dövmüş. Hemen gidin bana o amcayı alın getirin hemen. Hemen Zekeriya'yı alın getirin bana.
Amcayı alacak.
Zekeriya'yı alın getirin.
Bu benim. Ben vereceğim.
Amca yani ayıptır yani bu, sen şimdi yeğenini niye dövdün?
Efendim. Çok sinir ediyordu beni.
Amca bu suç ama yani.
Ne yapayım?
O zaman seni hapse atacağız amca.
Hayır.
Atmak zorundayız.
Hayır.
Atın onu hapse.
Al.
Evet, amcayı attık.
Aferin.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Misin bu
Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç tane mahkumu hapse koyduk.
Bunun cezası böyle arkadaşlar.
Hem de buradan bir şey söyleyeyim mi?
Bunun cezaları böyle.
Böyle.
Şiddet yok, şiddet yok.
Kameraya bir şey söyleyeyim mi?
Var.
Söyle kameraya bir şey.
Buradan hiç çıkamazdı.
Evet, çıkamazlar.
Çünkü çok güçlü.
Burada demir parmaklar var.
Kesinlikle.
Siz göremezsiniz.
Kesinlikle.
Evet.
Elektrik de çarpıyor dokununca. Kim arıyor? Arkadaşlar kim arıyor?
Alo. Adamın arabasını çalmışlar.
Kimmiş?
Araba ne renk? Porsche.
Abi.
Porsche'ymiş araba. Kırmızı renkliymiş. Plakasını otuz dört F G evet yüz elli altıymış.
Ben git.
Yakalayın getirin arabayı.
Arabayı mı?
Evet.
Kız arabayı çalmışlar dedik. Ah bak arabayı yakaladık.
Ama bu timsah da geldi.
Evet arkadaşlar, arabayı buldu.
Ama bu bunun sahibi bu.
Polis memurlarımız arabayı buldu.
Bunun sahibi. Ben bunun sahibiyim.
Polis polisin sahibi, arabanın sahibi de bu geldi. Teslim ettik arabayı. Gidiyorlar şimdi.
Bunu hapishaneye atalım.
Gittiler. Tamam, onlar gitti. Şimdi
O çok suçlu. Aha bir daha arıyor.
alo. Ne? İşten kovmuşlar sizi.
Bizim mi?
Sizi işten kovmuşlar.
Bizim mi?
Evet.
Şimdi onun işi bitti.
Evet, sizi işten kovmuş patron.
Ben şimdi patronu döversem.
Artık sizinle çalışmayacakmış. Silahlarınızı masanın üstüne bırakın. Kimliklerinizi de bırakın. Kovuldunuz, şimdi gidin hadi.
Ay ben bu patronu bir, bir işini bitirirsem.
Patron sizi kovdu.
Ben bu patronun bir işini bitirirsem.
Ben bilmem, ben bilmem. Şimdi hemen karakoldan çıkıyorsunuz, hemen. Pat
Şimdi ben patrona gidiyorum.
Git patrona.
Patron nerede?
Patronu, patron git evinde patron.
Şimdi patron götürüyorum. Şş, oraya atacağız.
Hayır, patron yapamazsın. Sen kovuldun, silahını bıraktın buraya çünkü.
Ama patronu dövüyor biliyor.
Devemeyiz. Hayır, şiddet yok. Tamam. Okey. Güle güle.